Herkese merhabalar. Bugün 22.02.2023 günlerden çarşamba. Dün kovan kontrol yapmıştım. Bugün de yapmaya devam edeceğim. Bu video uzun olacak. Muhtemelen onun için ben size parça parça videoyu yani parça parça yükleyeceğim. Bugün sizlere paylaşacağım sade iki katlı bir kovanım var. Anası yaşlı olan bir kovan. Yaşlı da bu sene yanlışım yoksa 3. full bala çalışacağı sene. Kendisi 4 yaşında. Yani bu sene 4 yaşında oluyor. Fakat ilk sene bölüm olduğu için bala çalışacağı bu 3. senesi oluyor. Onu göstereceğim. Bir de mesela bugün hava soğuk olacaktı. Dün meteoroloji o şekilde söylemişti. Fakat tekrar güncellendi. Sıcak derken dünden nispeten az bir derece daha soğuk ama dünkü gibi rüzgar yok. Dolayısıyla kovan kontrolü yapabilirim. Yalnız bu sıcaklıkta bile arılar bacaklarında polenle felç olduğunu, öldüklerini gördüm. Bu da arının polen kaynağının uzakta olduğu anlamına gelir. Yani arı kovandan çıkarken vücut ısısı diyelim 34 derece çıkar. Daha sonra rüzgarın etkisiyle üşür, üşür, üşür. Vücut sıcaklığı 25'in altına indiği zaman tekrar ısınması gerekir ama onu yapamaz çünkü uzakta olduğu için. Daha sonra kovana gelir. Konup kovana girerse şanslı, giremezse olduğu yerde kendini ısıtana kadar bekler. Fakat eğer <laughs> arının yeterince kursağında balı yoksa ne olur? Ölür. O şekilde yerde arı görüyorum. Çok yok. Yani fazla yok. Her bir kovanın önünde bir 5-6 tane yine var. O şekilde ölmüş arı. Şimdi buyurun arkadaşlar hep beraber izleyelim. Evet, kovanımızı açıyoruz. Bu biraz sert bir arım fakat bu hiç oğula gitmedi biliyorsunuz. Bahsetmiştim. Anamızın bu sene 4. senesi olması lazım. Ama 3 sefer full bala çalıştı. Yani 4. senesi ama bala 3 sefer çalıştı. Pardon. Bu sene 4. 2 sefer çalıştı. Bu 3. sefer çalışacak. Anamız yaşlı olduğu için muhtemelen yavrusu yoktur diye tahmin ediyorum. Bakın hemen havalandı.
Bu çok saldırgan değil ama yine rahatsız ediyor havalanması. Yani saldırgan da yani çok değil. Gördüğünüz gibi kazak var üzerimde. Kafa maskesiyle çalışıyorum. İnşallah iğnesini yemem. Altta duvarda az bir şey bal var. Bu çerçeveyi kenara koyuyorum. Bu boş. Esmer bir petek polen dolduruyor. Yavru yok. Orada polen doldurmuş. Burada var mı yavru? Temizlemiş. Evet. İlk iğnemi yedim kazandan. Olsun. Şifa niyetine 4 aydır iğne yemiyoruz zaten. Evet, kapalısı var. Görüyorsunuz şöyle. Ortaya atmış. Komple çerçeve şuradan böyle sütlü. Güzel bir yavru durumu. Anası mavi işaretli olması lazım. Fakat henüz göremedim. Buraya yine aynı şekilde çok güzel bir yavru alanı var. Şöyle. Kapalısı bir çerçeve şu anda.
Anamız bu sene 4. senesinde fakat performansı hala iyi. Ben bunu niye bu kadar beklettim? Benim damızlık arının yavrusu. Anası da burada işte mavi, simsiyah ana. Şöyle göstereyim de siyah ana görelim. Nerede ana mavi? İşaretle görünüyor mu? Bilmiyorum, görünüyor mu? Nerede bu ana? Ben göremiyorum kameraya bakıp da. Ha işte burada. Bakınız bu gayet simsiyah renkli bir ana arı. İşte şuraya da yukarı doğru çıkıyor. Görün arkadaşlar. Bu çerçevede polen var. Yavru yok. Evet. Bu çerçevelerde biraz arı var. Çok yok yani. Bu peteği biraz, şunu renk açık ama petek biraz bozuk. Ben elimdeki peteği 2 numaraya koyacağım. İkinci iğneyi de yedim. Evet. Bu arı hiç oğula gitmedi ama bu arı böyle biraz huysuz diye bundan çoğaltmıyorum. Şu an burada beni sokabilecek şu anda bu şartta 3 tane arım var. Birisi bu. Duman verdim hem de buna. Ona rağmen iki iğnesini yedim. Ama kolumdan soktular. Hiç yüzüme falan sarmıyor. Bu arının böyle bir tuhaf özelliği var. Sokacağı zaman koldan, göğüsten sokuyor. Hiç kafaya sokmaya çalışmıyor yani. Belki maske olduğu için kafamı görmedikleri için. Belki maske olmasa zaman kafamı sokabilirlerdi. En azından Maske olduğu zaman yüzümden sokmaya çalışmıyorlar. Ben de maskesiz araçmıyorum. Kafa maskesiz. Çünkü ne olur ne olmaz arkadaşlar. Atın tepmeyeni, arının sokmayanı olmaz. Şimdi üste bakalım. Tam merkezden yine çerçeve çekeceğim. Buna ben daha strafor koymuşum. Buraya normalde strafor kovanlarımda olmuyordu ama burada boşluk var diye ondan koymuşumdur. Arı dalak örmesin diye. Tam şu merkezdeki arıyı çekeyim ki üstteki yoğunluğu da görün. Yani üstte bayağı arı var. Bal. Full bal arkadaşlar. Arının bol balı var. Yandaki çerçevede arı yoğun daha fazla. Arı bu alt tarafları boşaltmış. Burayı biraz daha boşaltacak. Daha sonra ana arı oraya geçecek. Diğer çerçeveleri almama gerek var mı? Hepsi aynı, aşağı yukarı hep bu şekilde arı var üst çerçevelerde. Bu çerçevede daha fazla var. Yani merkezdeki çerçeve şu an tuttuğum değil, yandaki çerçeveymiş. Ama arı pek hoşuna gitmedi kovan açmam. Üçüncü yine yemek istemiyorum. Kapatacağım. Evet, kovanımızı gördük. Kovanımız nispeten arısı fena değil. Alt üst yayılmış. Yavruya malum anası yaşlı olduğu için performansı bu sene full olmayacak zaten, onu biliyorum. Ondan bu sene yine bir iki tane ana arı yetiştiririm. Niye çok yetiştirmiyorum? O arı biraz Nosema'ya karşı diğerlerine göre biraz daha zayıf. Dolayısıyla ondan ana fazla üretmiyorum. Üretmemin sebebi ne? Hiç oğul vermedi. Anası da hiç oğul atmadı. Kendisi de hiç oğul atmadı. Evet. Bugün bu kadar olsun. Diğer çektiğim videoları arada parça parça atarım. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi güzel sezonlar. Hoşça kalın.